Merhabalar, ruh sağlığı ve beslenme ilişkisini konuştuğumuz serimizde bugünkü konumuz magnezyum. Magnezyum, e, psikiyatrik hastalık semptomlarında oldukça büyük etkileri olan bir mineral. Kalsiyum ve demir gibi temel bir mineral. Merkezi sinir sisteminin sağlıklı çalışmasında çok etkili. Hücre içi enerji oluşumunda başrolü oynayan mineralimiz. Dolayısıyla enerji sistemlerinde, zihin fonksiyonlarında ve ruh sağlığında eksikliği halinde ciddi bulgulara rastlıyoruz. Vücuttaki kortizol gibi stres hormonlarının yönetiminden sorumlu olduğu için, stres sürecinin yönetiminden sorumlu olduğu için de nörotransmitterlerimizden serotonin, dopamin, kolinerjik sistem gibi sistemlerde de akışı belirler ve eksikliğinde bu kilit roldeki eksiklikten dolayı ciddi semptomlar görülebilir. Merkezi sinir sistemi için belirleyici olduğunu unutmayalım. Peki magnezyum eksikliği hangi koşullarda görülür? Şimdi magnezyum gıdalarla alabildiğimiz bir mineral aslında. Eksikliğine rastlanan durumların başında e, kronik ishal yaratan enflamatuar bağırsak hastalıklarından bahsedebiliriz. Mide asidinde aktifleştiği için mide asidini baskılayan ilaçların kullanımı halinde de eksikliğine rastlanabilir. Aşırı idrara çıkmaya yol açan bazı hastalıklarda, böbrek hastalıklarında mesela ya da bazı hormonal hastalıklarda da eksikliği görülebilir. Hmm, yetersiz alım, tabii ki gıdalardan yetersiz alım da önemli bir sebeptir. Beraberinde yüksek kalsiyum alımında ya da terapötik dozda çinko alımında da emilimi bozulacaktır. Diğer vitamin minerallerde olduğu gibi eksikliğinin görülmesi için yetersiz alım veya yetersiz emilimden bahsetmeliyiz. Şimdi emilim ve eksiklik nedenlerinden bahsederken eksikliğe nasıl karar veriyoruz da bir değinip ondan sonra belirtilere geçmek istiyorum. Normalde vücut konsantrasyonu hücre içi, eritrosit içi değere bakılarak karar verilebilir. Çünkü yüksek yoğunlukta orada bulunmaktadır. Serumdaki değer gerçeği bazı durumlarda yansıtmayabilir. Fakat yine de eksiklik serumda daha çok bakılarak saptanmaya çalışıldığı için ikinin altındaki değerleri düşük olarak kabul edebiliriz. Magnezyum hücre içi enerji oluşumunda ve sinir iletisinde temel rol oynayan bir mineral olduğuna göre eksikliğinde de bu buna yakın sistemlerde bir aksama görürüz. Şöyle üç yüzden fazla e, fizyolojik reaksiyonda gerekli magnezyum. Bu da vücut fonksiyonlarının yüzde sekseni demek. Vücut fonksiyonlarının yüzde sekseninde aksama görülebilir. Biz bunu e, enerji üretimindeki birincil e, mineral olmasından dolayı bir kere halsizlik, yorgunluk ve tükenmişlik olarak görürüz. Baş ağrıları olarak görürüz.
E, alerjiler olarak görebiliriz, kabızlık olarak görebiliriz. Bunlar magnezyumun bağlı olduğu sistemlerde oluşacak aksaklıklara bağlı olarak ortaya çıkacak arızalar. Peki psikiyatrik sistemdeki bulgular nasıl karşımıza çıkar? E, çünkü o süreçleri yöneten bütün e, kimyasal reaksiyonlarda rolü vardı. Bu kişinin e, ilgisizlik düzeyinden psikoz düzeyine kadar geniş bir yelpazede bulgu ile karşılaşmasına yol açabilir. Patolojik derecede yoğun bir zihin bulanıklığı, oryantasyon kaybı, ajitasyon, hafıza kaybı, depresif bulgular, e, obsesif kompulsif bozukluklar ve anksiyete bozukluklarında görülen ajitasyon gibi diğer bulgulara rastlanır. E, şöyle ki e, meta-analiz çalışmalarında da derlenen birçok psikiyatrik hastalıkla birlikte e, işte onların gruplandırılmasıyla yapılan çalışmaların analizinden magnezyum eksikliğinin psikiyatrik hastalıklarla ilişkili olduğu artık saptanmıştır. Tedavideki yeri de bir biyobelirteç düzeyindedir. Yani tedaviye, psikiyatrik hastanın tedaviye vereceği yanıtın bir biyobelirteci olarak da düşünülebilir. Özellikle ilgili olan durumlar e, anksiyete, e, obsesif kompulsif bozukluk ve depresyon olarak, e, majör depresyon görüntüsündeki depresyonlar olarak e, söylenebilir. Burada uzun süre e, antipsikotik ilaç kullananlarda meydana gelen hareket kaybının önlenmesinde ya da ortadan kaldırılmasında da magnezyum tedavisinin rolü vardır. E, bir de düşük e, magnezyum düzeyi, hipomagnezemi antipsikotik kullanan hastalardaki tedaviye direncin nedenidir. Yani kişinin magnezyum seviyesi düşükse tedaviye dirençlidir. Tedavi yanıtının alınması gecikilebilir. Dolayısıyla bu tür hastalarda da doktor kontrolünde yine e, damardan magnezyum sülfat tedavi klinikte uygulanır. Bununla ilgili çarpıcı vakalardan da bahsetmek yine mümkün. Eksikliğinin olmaması için e, neler yapılabilir? Beslenmeyle neler düzeltilebilir konusuna biraz gelelim. E, şöyle ki günümüzdeki tarımsal süreçler, e, modern tarım süreçleri toprağın fakirleşmesine sebep oldu ve işlenmiş gıda tüketiminin artması da bizim gıdalardan alacağımız mevcut magnezyumun da azalmasına sebep oldu. Dolayısıyla beslenmeyle yeterli alımını sağlamak biraz zor olabiliyor. Hele de bir kişi doğal beslenmeden uzaksa, işlenmiş gıda tüketiyorsa magnezyum eksikliği görmek mümkün oluyor. Doğal gıdalarda kaldığımız sürece hala gıdalardan karşılayabilirmişiz gibi düşünüyoruz. Özellikle yağlı tohumlar, fındık, badem, ceviz gibi, koyu yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak gibi, işte avokado gibi ya da tam tahıllar gibi gıdaların hepsi e, Uygun pişirme yöntemleriyle bol çiğ sebzelerle birlikte alındığında e, diyetten karşılamamız gereken magnezyum adına önemli kaynaklar. E, eğer kişi magnezyum takviyesi almayı düşünüyorsa doktoruna danışmalı, çünkü bazı ilaçların etkinliğini engelleyebileceği gibi böbrek hastalıkları gibi durumlarda da kullanılmaması gerekebilir. Dolayısıyla takviyeden ziyade beslenme üzerine odaklanalım. Şimdi biz işte demirden bahsettik, B on ikiden bahsettik, genel durumdan, magnezyumdan bahsettik ve psikiyatrik hastalık semptomları üzerindeki beslenmenin etkilerinden, minerallerin, vitaminlerin etkilerinden bahsediyoruz. Daha da bahsedeceğiz unsurlar var ama tüm bunları konuşurken şunu da bir hatırlatmak istiyorum. Psikiyatrik hastalıkları sadece beslenme ve beslenme yetersizliği değil, diğer tüm çevresel faktörler tabii ki etkiler. Yani hareketsiz yaşam, sigara kullanımı, madde kötüye kullanımı gibi. Biz bunları bütüncül olarak değerlendiriyoruz tabii ki bir başvuruyla karşılaştığımızda ya da kişisel başvurularda. Ama benim konum beslenme olduğu için ben bu açıdan e, söylenmesi gereken, bilinmesi gereken detayları söylemeye çalışıyorum. Magnezyumla ilgili de sorularınız varsa lütfen bize gönderin. Bir sonraki konu için bir isteğiniz varsa değerlendirmeye alınacaktır. Yoksa normal seyrinde bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiler.